Bu videoda 2008 yılında Louisiana'da meydana gelen bir olayı ele alacağız. Gece vardiyasından sonra eve dönen Couty Alexander, karısı 24 yaşındaki Christa'yı yerde herhangi bir yaşam belirtisi olmadan yatarken buldu. Polis olay yerine ulaştığında tüm kanıtlar bunun talihsiz bir soygun olduğunu gösteriyordu. Ancak kısa süre sonra suçun başlangıçta tahmin ettiklerinden daha kötü olduğunu fark ettiler. Christa Ann Baker 27 Kasım 1983'te Mississippi, Jones County'deki Laurel'de Winford Baker ve Patsy Baker'ın çocuğu olarak dünyaya geldi. Ailenin en küçük çocuğuydu. Christa'nın iki abisi vardı. Baker ailesi 1991 yılında Abita Spring, Louisiana'ya taşındı. Burada kiliselerini inşa ettiler ve Christa kilisenin faaliyetlerine aktif olarak katılarak erken yaşlardan itibaren hizmet vermeye başladı. Başkalarına, özellikle de çocuklara hizmetini genişletmek için Hristiyan misyoner organizasyonlarıyla çok sayıda dünya gezisine çıktı. Christa evde eğitim gördü ve Kuzey Tennessee İncil Enstitüsü'nde çevrim içi kurslar aracılığıyla Hristiyan eğitimi alanında bir derece aldı. İnsanlara hizmet etmeyi ve çocukları seviyordu. Bir gün evlenme hayalleri kursa da inancını her şeyin üstünde tutuyordu. Geleneksel değerlere olan bağlılığından dolayı yalnızca evlilik niyetiyle flört etme ilkesini benimsemişti. Bir gün Christa kilise etkinliğinde gençlerle ilgilenen papaz Couty Alexander ile tanıştı. Couty çok karizmatik bir insandı. Çevresinde çok popülerdi. Christa ile birlikte birkaç misyonerlik gezisi yaptılar. Christa ve Couty'nin aileleri kilise aracılığıyla tanışmış ve iyi ilişkiler kurmuşlardı. Uzun yıllar süren arkadaşlığın ardından Couty, Winford Baker'dan Christa ile evlenmek için izin istedi ve babası da memnuniyetle kabul etti. Düğünden önceki ilişkilerinde Couty ve Christa kilise geleneklerine bağlı kalmış ve birbirleriyle yakın temastan kaçınmışlardı. Couty sağlık görevlisi olmak için çalışıyordu. Bir yıl sonra artık evlenme zamanının geldiğine karar verdiler. 1 Mart 2008'de kilise mensuplarının ve ailelerinin önünde evlilik yemini ettiler. Christa için uzun zamandır beklenen bir gündü. Ancak ne yazık ki düğünden sadece 4 ay sonra ölü bulundu. Couty 29 Haziran 2008 günü sabah 6 sularında gece vardiyasından eve döndüğünde Christa'yı yerde yüzüstü yatarken buldu. Kocası onu bulduğunda çoktan ölmüştü. Hemen polisi aradı. Christa'nın cesedi ön kapının solunda duruyordu ve vücudunda herhangi bir boğuşma izi yoktu. Başının arkasında bir kurşun deliği vardı. Dedektifler Christa'nın derisinde yanık izleri olduğu için kurşunun çok yakın mesafeden ateşlendiğini düşünüyorlardı. Bu da atış sırasında silahın neredeyse başının arkasında olduğunu gösteriyordu. Polis cesedin yanında yerde 9 milimetrelik bir mermi kovanı buldu. Dedektifler bunun ters giden bir soygun olabileceğini öne sürdü. Belki de birisi kimsenin olmadığını düşünerek eve girmişti. Belki de bu kişi tüm odaları incelerken görgü tanığı olan Christa'dan kurtulmaya karar verdi. Dedektifler evi kurcalamış olan birinin izlerini fark etti. Yatağın üzerinde bir mücevher kutusu vardı. Birisi silah dolabını kırmıştı. Christa'nın çantası mutfak masasının üzerindeydi ve fail çantanın içinde bir şey aramış gibi görünüyordu. Tüm bu işaretler failin değerli bir şey aradığını gösteriyordu.
Polis evi aramayı bitirdiğinde eve erişimi olan herkesle görüşmek istedi ve ilk konuştukları kişi Christa'nın kocası Couty Alexander oldu. Üzgün ve ağlamaklıydı. Bu yüzden dedektifler onun sakinleşmesini ve soruları yanıtlayabilmesini beklemek zorunda kaldılar. Cody dedektiflere işe gitmeden önceki gece her şeyin yolunda olduğunu söyledi. Acadian Ambulance'da acil tıp teknisyeni olarak gece vardiyasına kalmış, gece boyunca Christa'yı birkaç kez aramış ama telefonuna cevap alamamıştı. Ona birkaç kısa mesaj göndermiş ama Christa bu mesajlara da cevap vermemişti. Christa'nın yorgun olduğunu ve uyuyakaldığını düşünmüş. Ancak sabah eve döndüğünde evlerinin ön kapısının hafif aralıklı olduğunu hemen fark etmiş. İçeri girdiğinde eşyaların dağılmış olduğunu ve Christa'nın başından vurulmuş bir halde yerde yattığını görmüş. Nabzını kontrol etmiş ve öldüğünü fark ederek hemen 911'i aramış. Dedektifler Cody işteyken eve kimin gelmiş olabileceğini anlamaya çalışıyorlardı. Belki de fail Christa yalnız kalana kadar beklemişti. Ayrıca Christa'nın suçluyu eve kendisini sokmuş olup olmayacağını da öğrenmek istiyorlardı. Ev içinde ya da vücudunda herhangi bir boğuşma izine rastlanmaması Christa'nın yaşamına son veren kişiyi tanıdığını gösteriyordu. Belki de tehlikeyi hissetmemiş ve bu nedenle direnecek zamanı olmamıştı. Cody dedektiflere silah dolabında bir tüfek ve bir pompalı silahın kayıp olduğunu söyledi. Ayrıca Christa'nın bu suçun tek kurbanı olmadığını, eşinin 17 haftalık hamile olduğunu söyledi. Dolayısıyla sadece karısını değil, doğmamış çocuğunu da kaybetmişti. Yıkılmıştı ve hayatına nasıl devam edeceği konusunda hiçbir fikri yoktu. Artık olayda bir yerine iki kurban vardı. Olay yeri dedektiflere garip gelmişti. Evdeki dağınıklık hiç mantıklı gelmiyordu. Dolaplar ve çekmeceler açıktı ama aynı zamanda kimsenin onları karıştırdığına dair bir işaret de yoktu. Belki de Christa'nın canını alan kişi böyle yaparak polisin kafasını karıştırmak istemişti. Aynı şey mücevherler kutusu için de geçerliydi. Kutu açıktı ama mücevherlerin hiçbiri çalınmamıştı. Christa'nın çantası da açıktı ama tüm değerli eşyaları hala oradaydı. Cody evde iki silahın kaybolduğunu söyledi. Bu da garip görünüyordu. Sonuçta evde daha fazla silah vardı ama suçlu nedense sadece ikisini almıştı. Dedektifler neden hepsini almadığını merak etmeye başladılar. Tüm bunları göz önünde bulunduran dedektifler kurgulanmış bir suç mahalliyle karşı karşıya oldukları sonucuna vardılar. Görünüşe göre bunu yapan her kimse Christa Alexander'ın canını almaya niyetlenmiş ancak bunu bir soygun olarak göstermeye karar vermişti. Polis olası tanıkları bulmak için çiftin komşularıyla görüşmeye başladı. Sonuç olarak beklenmedik bir ipucu elde ettiler. Alexander'ların yan komşusu çifti Mart ayında evlenen ve Fundamental Baptist Kilisesi'nin aktif üyeleri olan sessiz yeni evliler olarak tanımladı. Christa Alexander ise kocası olmadan kahverengi tuğlalı evinin dışındaki bahçeye nadiren çıkan tatlı, nazik ve yardımsever bir kadın olarak tanımladı. Birinin ona zarar vermek istemesi inanılmaz. Burada böyle bir şey beklemezsiniz dedi. Komşusu çifti en son cumartesi öğleden sonra Cody Alexander'ın bir önceki hafta sonu arka bahçesindeki gölette vurduğu kaplumbağaları toplarken gördüğünü de söyledi.
Böylece dedektifler komşudan Cody'nin tabancası da olduğunu öğrendi. Ancak Cody ve Christa'nın evinde bu tabanca bulunamadı. Ayrıca Cody evden çalınan silahın bir tüfek ve bir pompalı olduğunu söyledi. Tabancadan hiç bahsetmedi. Artık dedektifler Cody'nin ne sakladığını öğrenmek istiyorlardı. Gölet alanına gittiler, her şeyi incelediler ve çimlerin üzerinde birkaç tane 9 milimetrelik mermi kovanı buldular. Christa'nın cesedinin yanında bulunanla aynı görünüyorlardı. Polis tüm kovanları karşılaştırmak için eyalet kriminal laboratuvarına gönderdi. Rapora göre Cody'nin kaplumbağalara ateş etmek için kullandığı silahın Christa'ya ateş etmek için kullanılan silahla aynı olduğu konusunda hiçbir şüpheye yer kalmadı. Dedektifler Cody'yi sorgulamak üzere polis merkezine çağırdılar. Karısını vurmuş olmasının mümkün olmadığını iddia etti. Cody 28 Haziran 2008 Cumartesi günü saat 17 sularında işten ayrıldığını ve ertesi gün sabah 6 sularında geri döndüğünü söyledi. Mazereti bütün gece görevde olmasıydı. Dedektifler iş arkadaşlarıyla konuşmuş ve onlar da Cody'nin mazeretini doğrulamışlardı. Bütün geceyi işte geçirmiş. Silah sorulduğunda Cody bir silah olduğunu ancak olaydan bir gün önce sattığını söyledi. Ona göre Steve adında bir yabancı kendisinden 500 dolara bir silah satın almış. Steve nakit ödeme yaptığı için bu hikayeyi doğrulamak zordu. Cody, Steve'i 35 yaşlarında, 1.80 boylarında, Toyota olduğu tahmin edilen eski bir kamyonet kullanan beyaz bir erkek olarak tarif etti. Dedektifler Christa'nın ailesiyle konuşmuş ve onlar da Cody'nin anlattıklarına inanmadıklarını söylemişlerdi. Christa'nın babası Winford Baker'a göre Christa'nın ölümünün Cody üzerinde duygusal bir etkisi olmamış. Üstelik babası Cody'nin ilgisizliğinin düğünden birkaç ay önce başladığına inanıyordu. Christa ve Cody birlikte yaşamaya başladıktan sonra maddi sıkıntılar yaşamışlardı. Bekledikleri çocuk da mali durumlarını etkileyecekti. Christa'nın ailesi de dedektiflere Cody'nin karısını aldattığından şüphelendiklerini söyledi. Ölümünden birkaç hafta önce Christa arkadaşlarına Cody'nin başka bir kadınla ilişkisi olduğundan şüphelendiğini söyledi. Bu kadın onun iş arkadaşıydı. Hatta düğünlerindeki konuklar arasındaydı. Dedektifler Christa ve Cody Alexander'ın evliliği hakkında daha fazla şey öğrendiklerinde Cody ve Christa'nın gelecek için farklı planları olduğuna daha fazla ikna oldular. Ancak bu doğmamış çocuğunun annesinin hayatını sona erdirmek için yeterince güçlü bir neden miydi? Polisin elindeki tek ipucu Cody'nin Christa'yı vurmak için kullandığı silahı sattığını iddia ettiği Steve adında bir adamdı. Polis bu adamı aramaya başladı ve Cody'nin verdiği eşkalin bu konuda yardımcı olması umuluyordu. Aynı zamanda dedektifler Cody'yi tekrar sorgulayarak görevdeyken, işe gitmeden önce ve eve döndükten sonra neler yaptığını daha ayrıntılı olarak anlatmasını istediler. Bu kez anlattıkları daha önce anlattıklarından farklıydı. İşe gitmeden önceki günü nasıl geçirdiğinden bahsetti. Ancak evinde olduğu ve silah sattığı iddia edilen Steve adlı bir adamdan hiç bahsetmedi.
Cody'nin görevdeyken telefonlarına cevap vermemesinin ardından Christa'nın iyi olup olmadığını merak etmemesi de dedektiflere garip geldi. Onun hamile olduğunu ve evde yalnız olduğunu biliyordu. Aile üyelerinden birinden onu kontrol etmesini isteyebilirdi ama bunu yapmadı. Birinin olay yerini düzenlemiş olması da Cody'nin aleyhineydi. Cody'nin olayı doğru anlatmadığını fark eden dedektifler gerçeği öğrenmek için ona baskı yapmaya başladılar. Birkaç saat süren sorgulamanın sonunda tamamen farklı hikaye anlattı. Şimdi de işe gitmeden önce uyuduğunu iddia ediyordu. Alexander kanepede uyuduğunu ve karısının ambulansın gece vardiyası için onu uyandırmakta geciktiğini söyledi. Acelem vardı, beni geç uyandırdığı için ona kızgın değildim dedi. Alexander'ın söylediğine göre bu kesinlikle bir sorun değildi. Evin içinde elinde bir silahla dolaşıyordu. Çünkü silahı işe götürecekti. İş arkadaşlarından biri silahı görmek ve satın almak istemiş. Elinde silahla dolaşıyor, çeşitli nesnelere nişan alıyor ve dalga geçiyordu. Christa'ya arkadan yaklaştı. Silahı kafasının arkasına dayadı ve o anda kazara bir el ateş etti. Kaza olduğunu iddia etti. Bunu yapmak istemediğini söyledi. Christa'nın öldüğünü fark ettiğinde korkmuştu ve ne yapacağını bilmiyordu. Soygun süsü vermek için olay yerini düzenlemeye karar verdiğini itiraf etti. Cody evden silahlar ve bir DVD oynatıcı da dahil olmak üzere birkaç eşya almış ve işe gitmişti. Ön kapıyı açık bırakmış, birinin açık kapıyı ve yanan ışıkları görüp polisi arayacağını umuyordu. Kendisi işteyken birinin Christa'yı bulmasını istiyordu. Ama planı başarısız oldu. Alexander işe giderken tabancayı yolcu tarafındaki camdan dışarı attığını söyledi. İşe vardığında arabada sadece DVD oynatıcı kalmıştı. DVD oynatıcıyı Alison Sharp adında bir kadın meslektaşına verdi. Ayrıca bu kadınla bir ilişkisi olduğunu da doğruladı. Dedektifler Alison Sharp'ı sorgulamış ve Sharp onlara Cody Alexander ile olan ilişkisinin düğünden önceye dayandığını söylemişti. Sharp, Alexander ile bir keresinde geceyi Baton Rouge'daki bir otelde birlikte geçirdiklerini söyledi. O sırada Christa kilise kampındaydı ve Cody onun ihanetiyle ilgili hiçbir şey öğrenmeyeceğine inanıyordu. Alexander saatte 11 dolar kazandığını ve daha fazla kazanmasını sağlayacak bir sınavdan geçmekte zorlandığını söyledi. Çamaşır makineleri bozulmuştu. Christa sağlık sigortası kapsamında değildi ve işsizdi. Maddi zorluklara rağmen kiralık bir evde yaşıyorlardı. Alexander, Sharp'la otelde geçirdiği gecenin parasını bir yerlerden bulduğunu söyledi. Sharp, Cody'nin karısını öldürdüğünden haberi olmadığını iddia etti. Dedektifler Sharp'ın suçla hiçbir ilgisi olmadığını tespit etmiş ve herhangi bir suçlama olmaksızın serbest bırakmıştı. Cody Alexander, Christa'nın ölümünün bir kaza olduğunu söylese de dedektifler onun ölümünün bir kaza olduğuna inanmıyordu. Evin içinde elinde bir silahla dolaşıp çeşitli nesnelere nişan alması oldukça garip görünüyordu. Daha da tuhaf olanı silahı hamile karısının kafasının arkasına dayamış olmasıydı. Polis için bir sonraki adım suç aletini bulmaktı ve silahı yol kenarındaki çalılıklarda tam da Cody'nin attığını söylediği yerde buldular. Balistik inceleme bu silahın suç aleti olduğunu doğruladı.
Karısını ikinci derece hayattan mahrum bırakmak, doğmamış çocuğunu birinci derece kasten öldürme ve orada bir hırsızlık olmuş gibi göstermek için suç mahallini düzenleme iddiasıyla suçlandı. Dedektifler Cody'nin metresiyle birlikte yaşamak için kasten suç işlediğine inanıyordu. Evliliğini bitirmek istiyordu ama Christa hamileydi. Ebeveyn olmak istemiyordu ve bu nedenle sonuçlarını düşünmeden karısından ve bekledikleri çocuktan kurtulmaya karar verdi. Winford Baker, Cody ile tutuklanmadan kısa bir süre önce konuştuğunu söyledi ve görüşmelerini şu şekilde anlattı. Başka bir sorguya girmeden hemen önce onunla kısa bir süre konuştuk. Gerçekten çok fazla bir konuşma değildi. Sarıldık ve birlikte ağladık. Baker adaletin yerini bulduğunu görmek istemesine rağmen Cody'yi çoktan affettiğini söyledi. Baker kendisini teselli eden tek şeyin Christa'nın artık daha iyi bir yerde cennette olduğunu bilmek olduğunu söyledi. Duruşma 2 Ağustos 2009'da başladı. Savcılar Cody Alexander'ın hamile karısının canına kıydıktan sonra yaptıklarının kasıtlı hareket ettiğini kanıtladığını savundu. Eğer bu bir kazaysa neden hemen 911'i aramadı? Bunun yerine bir soygun süsü verdi ve görevden dönüp 911'i aramadan önce Christa'nın cesedini 12 saat boyunca bıraktı. Savcılar ayrıca Cody'nin vurulmanın kazara olduğu yönündeki ifadesini de sorguladı. Cody'nin pek çok silahı vardı ve tanıkların da ifade ettiği gibi silahları nasıl kullanacağını biliyordu. Savunma avukatı Lewis Inglesby şöyle dedi. Müvekkilim olanlardan dolayı büyük üzüntü duyuyor ve davranışlarında ciddi hatalar yaptığını biliyor. Müvekkilim çok sevdiği karısının ölümüne karıştığını hiçbir zaman inkar etmedi. Kendini savunma biçiminde çok kötü hatalar yaptı. Karısı Christa'yı ikinci derece hayattan mahrum bırakmakla suçlanan 24 yaşındaki Cody Alexander suçunu kabul ederek jüri müzakerelerini aniden durdurdu. Ağustos 2009'da mahkeme Cody Alexander'ı 55 yıl hapis cezasına çarptırdı.